Hayatım sen bana bir kahve daha yap ya.
Aa, vallahi senin bu kadar kahve sevdiğini bilmiyordum. Bugün gerçekten çok önemli bir gün.
Demek bana ilk aşkımsın dedin. Yalancı. Hipokrat yemin etmedin mi sen?
Saçmalama ya, ne alakası var, çabuk git buradan.
Ona yalan söyledin. İlk aşkımsın dedin.
Yahu kullanma o kelimeyi, ben karıma yalan söylemedim.
O zaman bana yalan söyledin. Bana ilk aşkımsın dedin. İlk aşk.
Kullanma o kelimeyi, kullanma. Çabuk, çabuk gidiyorsun hadi, hadi.
Kullanırım.
Baba sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Saçmalama oğlum, zamanı mı lan şimdi?
Ama baba çok önemli.
Bizim çok daha mühim işlerimiz var burada olacak.
Merhaba. Oğlusunuz herhalde.
Evet oğluyum. Kader mahkumu tek oğluyum. Ama babam benim kıymetimi bilmiyor. O kızlarını daha çok seviyor. Yakında çok özleyecek beni. Burnunda tüteceğim de haberi yok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mehmet Ali, hayatım. Tanıştırmayacak mısın?
Şey.
Ne? Ha? Ha?
Rıfkı abimin kız arkadaşı.
Aa, ay doğru. Ay hay Allah tabii. Tabii tabii bekliyorduk biz sizi zaten. Bugün hatta konuştuk hakkınızda. Ben öbürünü zannettim, onu unutmuş herhalde.
Herhalde. Rıfkı abim işte. Daldan dala zıplıyor. Sincap ya.
<laughs> Buyurun buyurun, çok memnun oldum, buyurun.
Ya gitmem lazım aslında ama.
Aa, tut şunu, aşk olsun, hayatta bırakmam, buyurun. Peki. <laughs> Ha?
Baba, amcam yeni manita mı yapmış?
Geç odana. Geç odana.
Baba yalnız benim sana söylemem...
Oğlum sen ben anlamıyor musun evladım? Duymuyor musun sen beni yavrum? Geç odana. Pirincin taşını ayıkla. Defol git. Çıkma odandan çabuk.
Haklısın tabii. Şimdiden alışmam lazım dört duvar arasında yaşamaya.
Hı? Siz durun, ben size şöyle güzel bir kahve yapayım.
Sen niye hızlı hareket etmiyorsun?
Daha ne yapayım Mehmet Ali? Her şeyi yaptım söylediğin.
Niye geldin sen ya? Niye geldin sen? Niye?
Ayol bir kahve mi içeceğim gideceğim. Hem sen asıl şunu düşün. Neden karına yalan söyledin ha? Pinokyo Mehmet Ali. İlk aşkımsın demişsin, ilk aşkım demişsin. Pinokyo, Pinokyo.
Kullanma diyorum sana şu kelimeyi, kullanma.
Delirdin artık, kullanma, kullanma.
İlk aşkımsın demişsin.
Alo anne.
Efendim kızım.
Anne, Rıfkı abimin yeni sevgilisi burada. Görsen bayılırsın vallahi. Çabuk gel, çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, Rıfkı'nın yeni sevgilisi mi varmış? Hemen geldim, hemen.
Nereden çıktın sen ya? Nereden çıktın?
Ya yıllığım çalındı. Eve hırsız girdi. Anlamıyor musun?
Karakola git. Bana niye geliyorsun?
Ya amma uzattım be. Ver şu yıllığı gideyim.
Şu an yıllık mıllık bulamam ben. Ortalık karışık. Nasıl bulacağım ben sana yıllığı? Sen şimdi git, ben sana söz veriyorum, sonra bulacağım.
İyi tamam şimdi gidiyorum. Ama Mehmet Ali, yıllığı vermezsen yine gelirim ha.
Tamam dedim ya, söz verdim. Sen şimdi git hadi.
Ay nasıl köpüklü oldu.
Benim yalnız acelem var, çıkmam lazım.
Aa, o ne demek canım? Kahve yaptım o kadar.
İyi madem, oturayım bari.
Ha?
Acelen varsa hızlı hızlı iç. Dik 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 lukur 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 lukur.
<laughs> Mehmet Ali'ciğim, aa, rahat bırak kızcağızı içsin rahat rahat.
Ben geç kaldı, acelesi var diyerekten içsin diyorum, yoksa bana ne?
Bitti zaten.
Haydi o zaman, hoşça kal.
Dur, dur. Otur. Kapat, bir fal bakacağım ben sana, kapat.
Hayatım fal nereden çıktı şimdi Allah aşkına? Kız acelem var diyorsan otur da otur, otur da otur, fal da fal. Sen ayrıca fal bakamazsın ki.
<laughs> Bakamam normalde ama içimden geldi bugün. Bugün çok farklı bir gün.
Ben fala inanmam. Gideyim ben.
Bir dakika, bak vallahi içimden geldi diyorum. Rica ediyorum.
Başka zaman.
Bence de.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay bayıldım, bayıldım. Ay ne kadar güzel, maşallah sana. Maşallah evladıma.
Çok teşekkür ederim.
Adın ne çocuğum senin?
Deniz efendim.
Deniz de gidiyordu anneciğim, geç kalmış kız.
Aa, olur mu öyle şey? Daha yeni geldin evladım. Ben yıllardır bu anı bekliyorum. Bak geç buldum, erken kaybetmeyeceğim seni. Şöyle otur bakalım. Gel bakalım senle şöyle biraz sohbet edelim biz.
Tamam.
Gel bakalım. Maşallah. Daha daha nasılsın kızım?
Teşekkür ederim efendim. Biraz canım sıkkın. Geçen gün evime hırsız girdi.
Ah!
Aa,
Bir de ben evdeyken girdiler. Uyuyordum, bir uyandım göz göze geldik.
Ay gözü kör olmayasıcalar.
Çok korktum, çok.
çok zarar verdiler mi?
Maddi değeri olan şeyler değil ama içinde manevi değeri olan şeyler vardı. İçinde ilk aşkımın yazısı vardı.
Kullanma o kelimeyi, kullanma.
Evladım, boş ver sen ilk aşkı filan. Önemli olan ilk aşk değil, son aşk.
Her son bir başlangıç. Her başlangıç aslında bir sonun başlangıcı. Aslında başlangıçlar olmasa sonlar olur muydu? Değil mi yani? Aman ilkmiş, sonmuş. Ne önemi var şimdi?
Ay ilkmiş sonmuş ne önemi var olur mu ya? İlk aşk başka bir şey. İlk aşkla evlenmek herkese nasip olmaz. Bana oldu.
Çok haklısınız aslanım, çok haklısınız. Yani ne yalancılar var ilk aşkım diye insanların karşısına çıkıp kandıran.
Var.
Allah'tan sizin böyle dürüst bir beyiniz var.
Ay çok dürüsttür benim kocam, canım benim.
Öyleyimdir, evet.
Tabii tabii, çok.
Neyse, Deniz de artık bence geç kalıyor, gitmesi lazım. Annemle de tanıştığına göre çıkabilir. Hadi bakalım. Niye biliyor musun anneciğim? Bekleyeni var.
Anlarsınız. Müsaadenizi isteyeyim ben.
Hayatta bırakmam. Otur bakayım. Aa, şurada ne güzel sohbet ediyoruz evladım. İki lokma bir şey yemeden hiçbir yere gidemezsin.
Uyan Mehmet Ali, uyan. Uyan bu kabustan oğlum, uyan. Evet, ne yapıyoruz? Oturuyor muyuz?
Ben gelinlerimle çok iyi anlaşırım evladım. Değil mi Aslı?
Aa tabii. Yani çok anlayışlıdır benim kayınvalidem. Ne yalan söyleyeyim, böyle anne kız gibiyizdir.
Tabii, tabii. Tabii. Rıfkı da çok iyi çocuktur ama yani.
Ay vallahi abim, Rıfkı abim şahane bir insandır.
Ben aslında Rıfkı'mı Mehmet Ali'den daha çok severim. Heh, babamız da geldi işte. Gel Kerami gel. Bak seni kimle tanıştıracağım.
Hulusi geçsen şöyle. Hoş geldin kızım.
Merhabalar efendim.
Oğlumuz kedi olanı bir fare yakaladı.
Gelin mi?
Çaktırma.
Pardon, ben sizi bir yerden hatırlıyor muyum acaba? Yani daha önce hiç karşılaştık mı?
Bugün ev niye bu kadar aydınlık ya? Amirim gözüm kaldı böyle. Ben sizi hiçbir yerden hatırlamıyorum. Yani şeyden olmuş olabilir. Ben Arka Sokaklar dizisinde birkaç bölüm oynamıştım amirim. Yüzüm oradan tanıdık geliyor olabilir size.
Ne rolündeydiniz?
Hırsız.
Yani beni bir bölüm diye çağırdılar amirim. Böyle çok doğal oynamışım, çok hoşlarına gitmiş. Birkaç bölüm daha yazdılar, oynadım. Yani harita metot oyuncusuyum ben.
Ne güzel.
Neyse babacığım, Deniz'in de evine hırsız girmiş. Deniz babam da eski polistir.
Yok ya. Vay alçaklar vay. Hiç merak etmeyin hanımefendi. Bizim teşkilat derhal enselerine biner. Kıskıvrak yakalarlar onları.
Amirim öyle alçaklar demesek yani belki alçak değildirler. Belki yanlışlıkla girmişlerdir.
Hırsız ya o hırsız. Hanımefendinin evini dımdızlak bırakmışlar. Ah onları bir elime geçirebilsem ah!
Amirim öyle demeyin. Kaç kişi kaldık şunun şurasında. Yarımız tövbe etti, yarımız mesleği bırakmak zorunda kaldı. Ayrıca amirim yani bir meslek ölüyor, bir meslek tarih oluyor amirim. Pandemi onları da vurdu, kimse evden çıkmıyor. Ne yapsın bu hırsızlar? Taş mı yesin bunlar?
Hulusi kendine gel.
Bir an böyle kendimi hırsızın yerine koydum. Metod oyuncusuyum ya. Ne çaldılar yenge?
Değerli eşyalarımın olduğu bir kutuyu çaldılar. Yani içinde yıllığım vardı. Hırsız yıllığı getirse affederim aslında.
Yani ben role hazırlanmak için bir süre hırsızlarla beraber yaşadım. Yani metod oyunculuğu işte. Ben bulurum sizin yıllığı, merak etmeyin.
Bir şey soracağım, bu yıllık niçin sizin için yani bu kadar önemli?
Çünkü...
Kullanma o kelimeyi.
Hangi kelime çocuğum? Ne kelimesi?
Mehmet Ali sen bugünlerde çok değiştin ya.
Babacığım ağzımızın tadını hırsızlarla bozmayalım değil mi ama yani?
Ay haklısın be kocacığım, doğru doğru.
Madem haklıyım, hadi bakalım Deniz Hanım. Siz artık evinize. Saat geliyor, sokağa çıkma yasağı başlayacak.
Evladım ne diyorsun sen? Otur kızım şuraya. Daha 9'a çok var. Yemek yiyeceğiz daha. Maşallah kızım.
Şehmuz abim diyor ki zaman daralıyor, saat 9'a geliyor, anahtarı buldun mu?
Tamam be, bulacağım anahtarı diyorum sana. Arama sırt pırt.
Zaman geçiyor Hulusi. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak.